Evet çocuklar, şimdi son konumuz üçgen ve dörtgende açılar. Şimdi üçgen ve dörtgende açılarla ilgili size bir etkinlik yaptırmıştım hatırlarsanız. Bir üçgen çizip onu kesmiştik ve açılarını boyamıştık. Bunu farklı renge boyamıştık. Bunu farklı renge, bunu da farklı renge boyamıştık. Ben şimdi şekille gösteriyorum. Şimdi üçü de farklı gibi düşünürsek. Bu üçünün, üç açının toplamı üçgenlerde değişmez. Bütün üçgenlerde bu böyledir çocuklar. Üçgenlerin iç açılarının toplamı, iç açılar toplamı kaç derecedir? yüz seksen derecedir. Bu ne demektir? Diyelim ki bana bunu yetmiş verdi. E, burayı seksen verdi ve bunu soruyor. Bu kaç derecedir diye size sordu. Şimdi bir üçgende iki tane açıyı biliyorsanız, e, üçgenin iç açıları toplamında yüz seksen derece olduğunu biliyorsanız üçüncü açıyı bulmak için ne yaparsınız? Bilinenleri toplarız. Yani seksen ile yetmişi toplarız. Kaç yapıyor seksen ile yetmişin toplamı? yüz elli yapıyor. Sonra üçünün toplamı yüz seksen derece ya, bütün üçgenlerde bu böyle. yüz seksenden de yüz elliyi çıkardığımızda kaç derece kalıyor? otuz derece. O zaman buradaki açımız kaç dereceymiş? Buradaki açımız otuz dereceymiş diyoruz. Şimdi dörtgenlerde de aynı şey geçerli. Ama dörtgenlerde tek fark, onu yaptık etkinliğimizde ve gördük. Dörtgendeki açıları birleştirdiğimizde yüz seksen derece değil tam bir açı oluşuyor. Yani e, üç yüz altmış derecelik bir açı oluşuyor. O yüzden dörtgenlerin iç açılar toplamı kaç derecedir dediğimizde üç yüz altmış derecedir.
Babamın iyi bir evini var.
Şimdi dörtgende size diyelim ki üç tane açıyı verdi.
Öyle gelmiş. Zaman baba.
Burayı verdi yüz on derece, burayı verdi altmış derece, burayı verdi yetmiş derece. Bunu bul dedi. Bunun kaç derece olduğunu bulacağız. Şimdi ne yapıyorum? Ben iç açılarının toplamının üç yüz altmış derece olduğunu biliyorum. dört tane açının toplamı üç yüz altmış derece demek bu. E, üçünü biliyorum. E, öbürünü bulmak için ne yapacağım? Üçünü toplayıp üç yüz altmıştan çıkaracağız. Yani yüz on, altmış ve yetmiş ne yapıyoruz? Topluyoruz. yüz on ile altmışın toplamı yüz yetmiştir. yüz yetmiş ile yetmişin toplamı da kaçtır? iki yüz kırk derecedir. Yani bu üçünün toplamı iki yüz kırk derece. Peki üç yüz altmış dereceden ben bu üçünün toplamını çıkardığımda bulduğum bu yüz yirmi derece neresi oluyor? İşte o bilinmeyen açı oluyor. Yani çocuklar burası kaç dereceymiş? yüz yirmi dereceymiş.